En önemlisi hekiminizle bu süreci paylaşın. Hekiminizden e, bilgileri alın. Çünkü evet hastalıklar var ama hasta bazlı olarak da çoğu zaman müdahaleler yapıyoruz. O yüzden e, genel yaklaşımlarla e, kafanızı karıştırmayın. E, biz sizler için derneğimizin web sayfasında bu hastalıkla ilgili e, tüm süreci açıklayan e, bir açıklama, bir e, kitapçık e, oluşturduk. Yine derneğimizin e, YouTube sayfasından, Instagram, e, Facebook sayfalarına, yani tüm sosyal medya hesaplarımızdan e, hastalığınızla ilgili bilgilere rahatlıkla ulaşabilir ve doğru bilgileri edinebilirsiniz. E, tekrar söylüyorum, lütfen he- hekiminizle de paylaşarak, hekiminizle tartışarak bu sürecinizi yönetiniz.